Yerleri de orada. Şunu yatay çekebilsek.
Şu an canlı yayındayız galiba. Yapacak bir şey yok. Şimdi şunu şöyle bir tutar mısın? Şu an canlı yayın açık.
Kamerayı çeviriyorum öbür tarafa. Çeviremiyorum.
Çevirebildin mi? Tamam.
Tamam mı?
Hı hı. Tamam. Başlayayım ben bak. Kontrol ediliyor. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Tamam, süper. Net değil mi sesim?
Gel şöyle. Ben tam arabayı cepheden alacağım gelişini.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz dün Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ gözaltına alındı. Hazır Emniyet'teymiş şu saate kadar. Şu an Çağlayan'dayız. Hala onu bekliyor herkes. Şu an sokakta kalabalık. Mustafa Dervişoğlu gelecek. Onu bekliyorlar. Ben burada size her şeyi canlı yayında göstereceğim. Röportajlar yapacağım. Bütün buranın atmosferini size yansıtmaya çalışacağım.
Ses, ses yok.
Ses iyi değil mi arkadaşlar? Sesim mi az?
Geliyor, Ebru geliyor.
Sesim geliyor mu arkadaşlar? Şu an Mustafa Dervişoğlu'nun gelişini gösteriyor.
Canlı yayın, canlı. Canlıdayız. Ebru. Buradayım, buradayım. Canlıdayız. Öyle.
Kapalı mı? Şu çevireyim. Ses geliyor mu arkadaşlar?
Yüksek sesle.
Nasıl gelmez ya?
Evet geldi diyorlar.
Geliyor mu? Heh, tamam, süper. Şu an arkadaşlar Müsavat Dervişoğlu geldi ve adliyeye doğru ilerliyorlar. Bir açıklama yapmadılar henüz. Biz de şimdi hızlıca oraya doğru gidiyoruz. Şöyle önden gidelim. Pardon, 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 pardon. Süt işe girdiler. Süt iş giriş. Dur konuşayım. Evet arkadaşlar, sesim de iyi herhalde. Şimdi ben size buranın durumunu, ambiyansını aktarmaya çalışacağım elimden geldiğince. Müsavat Dervişoğlu geldi herhangi bir açıklama yapmadan.
YouTube uyarıyı okuyabildin mi?
Bilmiyorum ki, anlamadım. Süt işe girdi burada, Emirgan Süt İş bir kafeye girdi. Arkadaşlar canlı yayınımız herhalde şu an sağlıklı değil. Bilmiyorum. Bir şey söyleyin bana. Kapatıp tekrar açacağım. Burada röportajlar yapacağım. Buradaki insanlara soracağım. Düşüncelerini alacağım. Bu arada polisler de geldi. Burada da acayip bir güvenlik önlemi var. Meydan polisler tarafından kapatılmış durumda. Normalde öyle bir kapanma, ablukaya alma e, alanı yoktu. Ama bayağı bir güvenlik önlemi var burada şu an. Arkadaşlar canlı yayında uyarı alıyorum. O uyarıyı düzeltip geliyorum hemen. Bir yere ayrılmayın. Birazdan geleceğim. Yayında da şu an bayağı... Ha, iyi mi şu an yayın? Tamam, güzel o zaman. Devam edeyim. Şimdi arkadaşlar yanımda meslektaşım gazeteci Fatih Ergin var. Şimdi Fatih'ten olayın özetini şöyle güzelce bir dinleyelim. Bize bir anlatsın. O dün akşamdan beri burada. Dün akşam ilk gelenlerden <laughs> biriydi kendisi. Bize bir dün akşamdan beri gördüğünü, yaşadığını anlatır mısın Fatih?
Vallahi biz dün aslında e, keyfi idarenin, şahıslaşmış rejimin, rejimleşmiş şahısın, e, rejimin şahıslaşmasının e, üç sonucunu yaşadık. Önce C H P Gençlik Kolları Başkanı'na yapılan baskın, İmamoğlu'na neredeyse kürsüden inmeden açılan soruşturma ve ardından da e, Ümit Özdağ soruşturma ve e, gözaltı.
Evet.
E, ve on iki Eylül'den beri Türkiye'de yaşanmamış bir şey yaşandı. Bir siyasi parti genel başkanı on iki Eylül'den sonra ilk kez gözaltına alındı. Yani bir taraftan yeni anayasayı e, halka kabul ettirebilmek için, yeni anayasaya halkı ikna edebilmek için mevcut anayasayı darbe anayasası diye itham edenler on iki Eylülcülerin yaptığı bir şeyi yapmış oldular.
Evet.
Bunlar neden oluyor? Aslında şundan oluyor. Gümbür gümbür gidiyorlar. Gümbür gümbür gitmekteler. Bundan dolayı da korkuyorlar ve bu korku imparatorluğunu e, güçlendirmeye çalışıyorlar. Önümüzde bir İmralı açılımı var. Bu İmralı açılımı bizim önümüze yeni anayasa sürecini koyacak. Yeni anayasa süreci de Erdoğanizmin sürekli iktidarını e, önümüze koyacak. İşte bütün bu süreçte, bütün bu süreçlere karşı toplumsal muhalefete yön verecek, toplumsal direnci e, ayakta tutacak siyasal aktörleri istemiyorlar. Ümit Özdağ bu siyasal aktörlerden bir tanesi. E, onun için de hedef.
Hı hı.
Peki yani şimdi baktığımız zaman e, yani ben öyle görüyorum en azından, tarihsel bir kırılma yaşıyor. E, özellikle son bu bir haftada yaşadıklarımızdan sonra. Şimdi bu tarihsel kırılmanın başka yönlere evrilmesini bekliyor musun?
Yani e, başka yönlere eğer Ümit Özdağ özelinde e, düşünürsek yani
Şimdi Cumhurbaşkanı heybemde turplar var dedi ya. Bu turplar birer birer artık dökülüyor.
şimdi şimdi bu turpların bir tanesi e, İmamoğlu, bir tanesi Mansur Yavaş ve öyle görünüyor ki bir tanesi de Sayın Ümit Özdağ'ymış.
Evet.
E, bunu görüyoruz. Ümit Özdağ e, yeni açılım sürecine toplumda oluşan e, tepkiyi e, yönlendiren e, ve bu şekilde de karşılık bulmuş bir isim. Karaman mitingi ve e, Antalya mitingi bence iktidarı korkuttu. Çünkü beklemiyorlardı böyle bir kalabalık toplayabileceğini, ortaya çıkan tepkiye yön verebileceğini, Zafer Partisi'nin kısıtlı imkanlarla bunu başarabileceği beklenmiyordu.
Evet.
Ee, ve bundan dolayı korktular. Bakın korkularını size başka bir göstergesini söyleyeyim. Dün akşam Vatan Caddesi'nin önündeydik. Orada e, Vatan Caddesi'nde em, il, İl Emniyet'in önündeydik. Orada alınan önlemler. Bir de burada alınan önlemler.
Evet. Hı hı.
Görüyorsunuz bu geniş meydan nasıl e, daraltılmış barikatlarla.
Evet.
Sınırları koruyamayanlar, keşke sınırları da böyle korusalardı. Sınırları koruyamayanların halka, biz gazetecilere karşı nasıl önlem aldıklarını görüyoruz. İşte bu da o korkunun, o turbun, e, heybedeki turplardan korkunun bir göstergesi.
Hı hı.
Ama ben her zaman şunu söylüyorum, e, yani bu yaratmaya çalıştıkları korku iklimi halkta karşılık bulmasın diye her zaman şunu söylüyorum ve yine söyleyeceğim. Hani Sayın Erdoğan diyor ya, dünya beşten büyüktür diye zaman zaman söylüyor. Doğru, dünya beşten büyüktür, Türkiye'de birden büyüktür, Türkiye'de tek adamdan büyüktür.
Evet.
Bu ülke, e, bu ülkenin sahibi bir kişi değildir, bu ülkenin sahibi hepimiziz. Ve illaki e, birileri iktidarı eleştirecek, birileri e, ülkedeki sorunları dile getirecek. Muhalif siyasetçiler, gazeteciler, akademisyenler. E, bizim susmamız isteniyor ama susmayacağız. Ümit Özdağ bir anayasal hakkını kullanmıştır.
Evet.
Anayasal hakkı da bir muhalefet partisinin genel başkanı olarak iktidarı eleştirmiştir. Neresinde suç unsuru var? Ümit Özdağ'ın e, Erdoğan'a yönelik söyledikleri neresinde suç unsuru var? Yani halkı kin ve isyana teşvik suçlaması da eklemişler. Şu an bu suçlamaya delil üretmek için de sosyal medya paylaşımları inceleniyor. Ümit Özdağ'ın böyle bir rapor hazırlanıyor.
Evet.
Şimdi ben soruyorum, o zaman halkı kin ve isyana teşvikse e, Ümit Özdağ'ın bu konuşması, sosyal medya paylaşımları, sefalete sürüklediğiniz halkın gözleri önünde Suriyelileri el üstünde tutmanız halkı kin ve isyana teşvik değil mi?
Evet.
İmralı'daki cani başını iç cephenin umudu haline getirmek, ona umut hakkı vaat etmek halkı kin ve isyana teşvik değil mi?
Kim halkı kin ve isyanı teşvik ediyor? Ben e, bizi izleyenlerin takdirine bırakıyorum.
Şimdi burada muhalefet partilerin de ciddi bir desteği var.
Evet.
C H P burada, İYİ Parti burada, vekiller burada, herkes destek oluyor. Bu sen dünden beri de buna tanıksın. İlk tanık olanlardan birisin.
Evet, evet, evet.
Gözlemlerini bize bir, biraz anlatmanı istiyorum.
Yani dün e, havanın soğuk olmasına ve e, geç saatler olmasına rağmen e, Vatan Emniyet'in önünde çok ciddi bir kalabalık vardı.
Evet.
Yolun iki tarafı da doluydu. E, ve gerçekten de bir e, direnme motivasyonları vardı. Ben uzun süredir böyle bir kalabalık herhangi bir yerde görmedim bu, bu tür gözaltılar e, karşısında.
Hı hı.
Bu yani insanlar orada demokratik tavrını göstermeye gelmişler. Bu gerçekten e, umut verici bir durumdu.
Hı hı.
Ve aynı e, iradeyi bugün burada da görüyoruz. Tabii e, alanı böldükleri için şu an bölük pörçük ama e, burada da görüyoruz.
Evet.
İnsanlar kararlı, insanlar e, demokratik e, iradeye, demokrasiye, bir yaşam alanı olan demokrasiye sahip çıkıyorlar. Ve sadece Zafer Partililer yok, başka partililerden de buraya destek vermeye gelenler var.
Evet.
Ve e, C H P'nin, İYİ Parti'nin, Zafer Partisi kurmaylarının, C H P'li İYİ Partili kurmaylarının Zafer Partisi'ne e, bu desteğe gelmesi de önümüzdeki günler için e, önemli gelişmelere gebe olacaktır diye düşünüyorum.
Peki Ümit Özdağ'ın yani tutuklanması gibi bir şey sence söz konusu olabilir mi? Biliyorsun hani daha sonradan terör kapsamına da e, sokulmaya çalışılıyor herhalde. Öyle görüyoruz, öyle okuyoruz.
Yani e, şimdi böyle şeyleri söylediğimiz zaman normalleştiriyorsunuz deniliyor.
Evet.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim, e, gözaltı süresinin uzatılabileceğini düşünüyorum ben.
Hı hı.
Yani gidişat o yönde. E, ama e, bu direniş olduğu sürece e, tutuklama beklemiyorum.
Beklemiyorsunuz. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Fatih.
Basının cevaplarını, sorularını cevaplayacak mı acaba?
Fatih.
Musavat Bey merhaba.
Evet.
Birkaç cümlenizi alabilir miyiz? Canlı yayındayız.
Şimdi e, basın açıklaması yapacağım.
Hı hı.
E, orada da aynı şeyleri teke, yani mükerreren söylemiş olmamak bakımından affınızı rica ediyorum.
Tamam, hemen geçelim o zaman. Ben basın açıklamasına gittiğini bilmediğim için arkadaşlar hemen atlayıp soru sorayım dedim ama.
Nerede kendisi? Dur. Çok pardon. Tamam. Çok pardon, çok pardon.
Kameraların önünü bu taraftan kapatmazsanız çok seviniriz arkadaşlar.
Rica etsek canlı yayındayız.
Arkadaşlar
Rica etsek kapatmazsanız lütfen.
bir iki adım geri çıkalım arkadaşlar lütfen.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Hakan hazır mıyız?
Arkadaşlar hazır mıyız? Herkesin görüntüsünde sorun yok değil mi? Tamam mıyız?
Herkes hazır mı?
Evet, bugün bugün burada e, bir hak hukuk arayışı içinde olan arkadaşlarımızın mücadelelerine katkı sağlamak, e, Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ'a da destek vermek üzere bulunuyoruz. E, bir de Türkiye'de gerçekten hukuk var mı, adalet var mı? Onu yerinde görelim istedik. O sebeple e, buradayız. Soruşturmaya konu olan konuşma biliyorsunuz Antalya'da gerçekleştirildi. E, fakat e, soruşturması İstanbul'da yapılıyor. Benzer bir takım davalarda da aynı yöntemler kullanılıyor. Soruşturmaya konu olan konuşma Antalya'da, Sayın Özdağ'ın ikametgahı Ankara'da ama yargılaması İstanbul'da yapılıyor. Bu da bize sıkı yönetim dönemlerini hatırlatıyor. Acaba buraya, İstanbul'a özel bir e, sıkı yönetim karakolu kuruldu ya da bir sıkı yönetim savcılığı mı e, oluşturuldu da bu soruşturmalar burada devam ediyor. E, ben e, bunu doğrusunu isterseniz hem yadırgadığımı ifade edeyim hem de e, adaleti temin ve tesis edecek müesseselerin e, düşürüldüğü durumu e, tanımlayayım istedim. Şimdi geride bırakılan birçok dava gibi aslına bakarsanız bu davanın da savcısı Sayın Erdoğan'dır. Geçmiş dönemlerde kumpas davalarıyla kurumları aşındırdılar. Şimdi de benzer yöntemlerle siyaseti ve siyasetçileri baskılıyorlar. FETÖ'nün sadece ortağı değil, aynı zamanda da öğrencileri olmuşlar. Zira yöntemler aynı. Soruşturmalar, kayyumlar, tehditler, milletvekili transferleri hepsi sürdürmek istedikleri düzenin düzenekleridir.
İnsanlar bu beylere sormadan, yani bazen savcı bazen hakim olanlara danışmadan bu memlekette milliyetçi, mukaddesatçı, cumhuriyetçi ve demokrat olamıyorlar. Adalet, hukuk ve hürriyet arayamıyorlar. Bunlara sormak lazım. Siz nesiniz? Siz kimsiniz? İki meczup Allah'ın sıfatlarını taşıyor dedi diye kendinizi kainatın sahibi mi zannediyorsunuz? Bütün meydanlar bu saatten sonra hürriyet meydanı, bütün sokaklar da adalet sokakları olacak. Meydanlar susmayacak, sokaklar da yürümekle aşınmayacak. Hepinizin bildiği gibi kanun önünde herkes eşittir. Bu eşitliği temin etmek görevi de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve bu devleti yönetenlerin görev ve sorumluluk alanına dahildir.
Dönemlerde kumpas davalarıyla kurumları aşındırdılar. Şimdi de benzer yöntemlerle siyaseti ve siyasetçileri baskılıyorlar.
Sayın Cumhurbaşkanı bazen görevlerini karıştırmakta, zaman zaman AK Parti Genel Başkanı olarak, zaman zaman da Cumhurbaşkanı olarak karıştırdığı görevlerin sonuçlarıyla milleti meşgul etmektedir.
FETÖ'nün sadece ortağı değil, aynı zamanda da öğrencileri olmuşlar. Zira yöntemler aynı. Soruşturmalar, kayyumlar, tehditler, milletvekili transferleri hepsi sürdürmek istedikleri düzenin düzenekleridir.
Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı kılıcıyla saldırıyor. Cumhurbaşkanı kalkanı ve zırhıyla kendisini yargıya savundurtturuyor.
İnsanlar bu beylere sormadan, yani bazen savcı bazen hakim olanlara danışmadan bu memlekette milliyetçi, mukaddesatçı, cumhuriyetçi ve demokrat olamıyorlar.
Ve bütün olumsuz iş ve işlemler de yargı üzerinden yaşama geçiriliyor. Herkes iyi bilsin ki milliyetçiler, cumhuriyetçiler, Atatürkçüler, demokratlar, yurtseverler, yurtseverler, vatanseverler artık yarışmayacak.
Adalet, hukuk ve hürriyet arayamıyorlar. Bunlara sormak lazım. Siz nesiniz? Siz kimsiniz?
Herkes şahit olsun ki birleşeceklerdir.
İki meczup Allah'ın sıfatlarını taşıyor dedi diye kendinizi kainatın sahibi mi zannediyorsunuz?
Bu gidişat, bu gidişat göreceksiniz, hayırlara da vesile olacak ve bunların kurgulamak istedikleri kabus senaryolarının hiçbiri gerçeğe dönüşmeyecektir.
Bütün meydanlar bu saatten sonra hürriyet meydanı, bütün sokaklar da adalet sokakları olacak.
Muhtemel Cumhurbaşkan adayları üzerinde soruşturmalar, şahsıma tehditler ve hakaretler ki böyle bir durumda durumdan vazife çıkarması gereken önce Sayın Cumhurbaşkanı, sonra Meclis Başkanı, sonra Adalet Bakanı ve İçişleri Bakanı'dır.
Meydanlar susmayacak, sokaklar da yürümekle aşınmayacak. Hepinizin bildiği gibi kanun önünde herkes eşit. Bu eşitliği temin etmek görevi de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve bu devleti yönetenlerin görev ve sorumluluk alanına dahildir.
Bu zamana kadar şahsıma yöneltilmiş hakaretler ve tehditlerle ilgili herhangi bir soruşturma ya da kovuşturma yapılmamıştır.
Sayın Cumhurbaşkanı bazen karıştırmakta, sadece ortağı değil, zaman zaman AK Parti Genel Başkanı olarak, zaman zaman da Cumhurbaşkanı olarak karıştırdığı görevli.
Kanun önünde eşitlik ilkesinden bizleri mahrum bırakıyorlar. Kendileri de yargı gücüyle e, millete sopa gösteriyorlar. Bütün bunların tamamı aslında bir dönemi devam ettirmek için yaşanıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki milletvekili transferleri de buna dahildir. Hepsi bir tek hedef için. Tek adam hakimiyetini güçlendirmek ve otokrasiyi kurumsal hale getirmek için bütün bunları yapıyorlar.
Yaşama geçiriliyor. Herkes iyi bilsin ki milliyetçiler, cumhuriyetçiler, Atatürkçüler, demokratlar, yurtseverler, yurtseverler, vatanseverler artık yarışmayacak.
Sevdası Türkiye, kaygısı Türk milletinin geleceği olan herkesi, Cumhuriyet ve onun değerlerine bağlı sorumluluk sahibi herkesi, iktidar olmayı milletin sahibi olmak zannedenlere karşı mücadele etmeye davet ediyorum.
Herkes
Buradan baktığımızda söylenecek bir şey kaldı. Bu millet sonsuza kadar yaşamaya devam edecek. Bu millet varlığını sürdürecek.
şahin olsun ki birleşecekler. Allah'ın bu gidişat bu gidişat göreceksiniz hayırlara da vesile olacak ve bunların kurgulamak istedikleri kabus senaryolarının hiçbiri gerçeğe dönüşmeyecektir.
Bu devlet, bugün devleti yönettiğini zannedenlere emanet edilemeyecek kadar kutsal bir yapı olması münasebetiyle millet tarafından o kutsiyet muhafaza edilecektir. Yaşasın Türkiye, Türk milleti, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.
Muhtemel Cumhurbaşkan adayları üzerinde soruşturmalar, şahsıma tehditler ve hakaretler ki böyle bir durumda kurumdan vazife çıkarması gereken önce Sayın Cumhurbaşkanı, sonra Meclis Başkanı, sonra Adalet Bakanı ve İçişleri Bakanı.
Mücadelemiz sonuna kadar sürecektir. Haksızlığa, haksızlığa, hukuksuzluğa, adaletsizliğe sonuna kadar direneceğiz. Haksızlık karşısında susmayacağız. Baş eğmeyeceğiz, boyun eğmeyeceğiz.
Bu zamana kadar şahsıma yöneltilmiş hakaretler ve tehditlerle ilgili herhangi bir soruşturma ya da kovuşturma yapılmamıştır.
Neden buradasın diye soranlara tekraren söylüyorum. Hak ve hukuk arayışını bu işe emek vermiş ve mücadele cehdiyle bunu sürdüren insanlara destek olmak için buradayım.
Kanun önünde eşitlik ilkesinden bizleri mahrum bırakıyorlar. Kendileri de yargı gücüyle e, millete sopa gösteriyorlar.
Ama ikincisi ve daha önemlisi, biraz sonra bir karar verilecek. Türkiye'de adalet var mı yok mu?
Bütün bunların tamamı aslında
Türkiye'de hukuk var mı yok mu?
bir dönemi devam ettirmek için yaşanıyor.
Onu göreceğiz. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Bu vesileyle
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki milletvekili transferleri de buna dahildir.
bu vesileyle dün böyle bir şokla karşı karşıya kaldık.
Hepsi bir tek hedef için. Tek adam hakimiyetini güçlendirmek ve otokrasiyi kurumsal hale getirmek için bütün bunları yapıyorlar.
Sabah da acı bir haberle uyandık. Aslında tek haber de değil. Türkiye'nin birçok yerinde yangından, yangınlardan kaynaklı kayıplarımız var.
Milliyetçiler, sevdası Türkiye, kaygısı Türk milletinin geleceği olan herkesi.
Ee, ya da soba zehirlenmesinden yine evlatlarımızı, çocuklarımızı kaybettiğimiz bilgileri edindik.
Yurtseverler, Cumhuriyet ve onun değerlerine bağlı sorumluluk sahibi herkesi iktidar olmayı milletin sahibi olmak zannedenlere karşı mücadele etmeye davet ediyorum.
Onların da hepsine Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Kederli ailelerine başsağlığı diliyorum. Milletimizin de başı sağ olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Buradan baktığımızda söylenecek bir şey kaldı. Bu millet sonsuza kadar yaşamaya devam edecek.
Açalım. Yankı yapmaya başladık. Bir telefondan yayın yapın. Öbür telefondan her şeyi duyuyoruz.
Yakından bir çekmiş olalım.
Seste problem var mı arkadaşlar şu an? Tamam, ses iyiyse ben devam edeceğim size. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Mustafa Dervişoğlu İYİ Parti Genel Başkanı açıklamasını yaptı. Şu an hala herkes beklemede. Herhangi bir gelişme yok. Şimdi burada size röportajlar yapacağım. Birazdan bağlanacağım arkadaşlar tekrardan. Bir bütün kontrollerimizi yapıp tekrar geri dönelim. Ee, ondan sonra buradaki hem muhalefetten gelen e, hem de buraya Zafer Partisi'ne destek vermek için gelen halkla hem e, C H P'den de buraya gelen kişiler var. Onlarla röportajlar yapacağım, paylaşacağım, gelişmeleri de aktaracağım size arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.